Oğlum hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben 53 doğumlu Fatma Topluyum. Beyimi kaybettim. Tek yaşıyorum. Ankara'daydık. Ankara'da beyim emekli olunca buraya geldik. Köyümüze geldik. Çocuklarımızı da gelin ettik, okuttuk, gelin ettik kızlarımızı. Oğlum da yani cezaevinde, onu da neyse söyleyeyim ya, cezaevinde.
Allah'ım tez zamanda kavuşur.
Allah'ım kurtarsın, kurban oldum Mevlam ya Rabbim. Yatıyorlar şimdi, susuz yere yatıyorlar.
Tez zamanda kavuşuruz inşallah.
Tez zaman inşallah kavuşmayı Allah'ımdan temenni ediyorum. 68 senesinde evlendim. Bir babaannemiz vardı, iki tane kaynım vardı, kayınbabam vardı.
Evlenmez olaydı.
Kayınlarımı evlendirdik, kayınbabamı evlendirdik. Büyük annemizi de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. O günlerde görevi yaptık. Ondan sonra biz Ankara'ya gittik. Ankara'da beyim işe girdi. Emekli olduk. Emekli olunca tekrar köyümüze geri döndük. Köyümüz bir cennet zaten. Köyümüzün hakkına yeter yoktur. Şimdilik köyümüzde geçinip gidiyoruz. Beyimden emekli maaş alıyorum. Mekanı cennet olsun. Onu bana bıraktı gitti. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Bir de başımı sokacak bana ev bıraktı. Çok şükür Allah'a. Kimseye de muhtaç değilim. Çocuklarımın yeri de çok iyi, Allah'a şükürler olsun. Onların durumları da iyi. Onların bana ihtiyacı yok, benim onlara ihtiyacım yok. Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür. Tek yaşamak çok zor oluyor. O kadar zor oluyor ki ne bileyim Allah'ıma yani yalnızlık sadece Cenab-ı Allah'a yakışıyor.
Allah'a emanet.
Ama Allah'ın böyle emrediyor. Allah'ın emrine her boyun eğmek zorunda. Kadere inanmak zorundayız. Kader böyleymiş. Kadere kimse bir şey diyemez. Tabii yalnızlık o kadar zor ki. Çok zor. Her yönden yalnız zor. Allah yardımcımız olsun. Yalnız yaşayanlara Allah'ım yardım etsin.
Amin.
Allah'ımdan yani Allah'a şükrediyor, dua ederekten yatıyoruz, kalkıyoruz. Allah'ıma şükürler olsun.
Önce Allah'a emanet.
Yürü dünya yürü, murad alınmaz. Bu dünyada yalandır, bunda kalınmaz. Yürü dünya yürü, sonun bir andır. Medet şimdiden sonra ahir zamandır.
Yürü dünya beni koydun yalnız. Dostum var idi de yerlerimi aldı. Yürü dünya beni koydun yalnız. Dostum var idi de yerlerimi aldı. Nerede sesiniz selam salınız. Selam ettiğinizde yerlerimi aldı.
Eskiden çok zor günler atlattık, geçirdik. Eskiden yokluk vardı, fakirlik vardı. Ama şimdi Allah'a şükürler olsun. Şimdi de fakirlikte hiçbir şey yok. Allah'a şükürler olsun. Yani dışarıya gittik. Dışarıda ekmek sahibi olduk. Tekrar köyümüze geri döndük. Beyim hastalandı. Oğlum içeri girince ona çok üzüldü. Ben de zaten çok üzüldüm ama o benden daha çok üzülmüş ki o dayanamadı. Vefat etti. Eskiden tütün dikerdik, tütün tarlalarına giderdik. Bahçelerimiz, bağımız, bahçelerimiz vardı. Her şeyimiz vardı yani. Eskiden çok çok çalıştık. Ama şimdi hiç çalışacak halimiz yok. Şimdi yola yürüyecek halimiz yok. O kadar da yapmış, düştük yani. Allah'ım bundan geri koymasın. Allah'ım beterinden korusun. Ömür dediğim işte dalda bir kuru yaprak. Kimseye de yaşasak ahırı kara toprak. Ömür dediğin nedir? Dalda bir kuru yaprak. Bin sene de yaşasak son durak kara toprak. Bin sene de yaşasak son durak kara toprak. Yavrum eskiden düğünler 4 günüdü. Şimdiki benim otomatik değildi. 4 gün böyle düğünler, davullar çalınıyordu.
Ne bileyim, tadı çok güzeldi düğünlerimizin. Adı da güzeldi, tadı da güzeldi. Şimdi ne, şimdi hiçbir şey yok. Bir günde düğün yapıp çıkıyorlar. Eski düğünler o kadar güzel oluyordu ki saygı, sevgi içerisinde, hani yani yardımlaşma içerisinde hep düğünler böyle oluyordu. Şimdi öyle yok. Şimdi hemen bir günde iki günde düğün yapıyorlar, bitiyor. 4 gün düğünümüz oluyordu. Çok da güzel oluyordu. Dev oyunlar oluyordu. Oyun yapıyorlardı. Ateş yakıyorlardı. O kadar çok güzel oluyordu çünkü düğünler kışa geliyordu o zaman. Yazın düğün yapma yoktu asla. Kışın. Tabii şimdiki zamanımız, şimdiki köyümüz çok güzel. O zaman da güzeldi ama yollarımız böyle geniş değildi, darıydı. İki araba zor geçiyordu. Ama şimdi çok şükür ki başkanlarımız, her birisinde bir hediyelerimiz kaldı. Hediyeleri kaldı çok şükür. Hepsi bir şeyler yaptı. Hepsi bir köyümüze bir şeyler sağladı. Güzellik sağladı. Sağ olsunlar, var olsun başkanlarımıza teşekkür ediyorum.